Gülben çok güzel kokuyor. Koklasana bir.
Yok yok ben... Sen al onu. Çok güzel, evet al.
Aa ben sana diyorum ayol. Sür de mis gibi kok, güzel kok. Ay cildin şöyle yumuşacık olsun.
Sağ ol vallahi.
Gülben şunu bir dener misin? Bak çok güzel.
Ben ruj sürmüyorum.
Ama rengi bak tam senlik. Üstündekiyle de uyumlu.
Çok tamam. Şuraya mı gideyim ben? Sen al. Sana çok yakışır o.
İyi bari de.
Niye beğenmedi şimdi?
Ay anlamadım ki mis gibi ruj.
Biraz ilginç bir kız. Değişik evet.
Onu niye beğenmedi?
Bilmiyorum, kaçtı direkt.
Hayır, Esat nesine vuruldu bunun bu kadar ben anlamadım ki ya. Hiç kadın gibi değil.
Aa öyle deme canım, iyi kız. Yazık bilmiyor, anlamıyor, öğrenecek zamanla.
Ailesi mi çok baskıcıymış ki?
Ha, ablasıyla annesi fenaymış, öyle söyledi annem.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Kafadan işte canım, anlasanıza.
Ay canım ya, kıyamam be.
Tamam kız yeter sen de. Biraz temizlik hastasıymış işte herhalde.
Tamam tamam.
Duyacak şimdi.
<clears throat>
Gülben. Yavrum yoruldun mu? Gidelim mi artık? Ha, ister misin? Tamam. Aferin ama. Bugün çok iyiydin. Mükemmel uyum sağladın. Aferin sana. Ben şunları ödeyeyim de gidelim, olur mu? Hadi siz de toparlanın artık. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Gülme tılsımı yapıyorum. Bak nasıl da işe yarıyor.
Tamam.
<laughs> Bak abla nasıl? Manken gibi olmuş muyum?
He, olmuşsun.
Bak yüzüme, evlendim ben.
Sence de biraz erken olmamış mı?
Hiç de bile.
Ya iyi, tamam hadi sil şunu. Zaten her yerine taşırmışsın.
Hayır, silmem. Esat'a göstereceğim.
Safiye! Neredesin?
Saklan çabuk. Gel gel şöyle gel.
Gülben, hangi deliğe girdiniz yine Allah'ın cezaları?